Evet değerli dostlar, sıvı seviye rölesi nasıl bağlanır? Elektrot bağlantıları nasıl yapılır? Çalışma prensibi nedir? Buradaki bir tane 10 litrelik bir damacanamız var. Su bidonumuz var. Onun içinde bütün çalışma prensibini ve bağlantı şemasını göstereceğim. Öncelikle kontaktörümün ve rölemin nötr bağlantılarını besledim. Gördüğünüz gibi sigortadan bir tane nötr aldım. A1'e nötr verdim. Ve buradaki A2'ye de nötr verdim. A1 ve A2'yi istediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Hani faz nötr olarak arkadaşlar istediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Yani burayı da nötr yapabilirsiniz, orayı da nötr yapabilirsiniz. Alternatif akım olduğu için alternatif akımda enerjinin yönü yoktur. Her iki tarafı da faz nötr olarak kullanabilirsiniz. Şimdi sigortamdan bir faz alıyorum. Sigortamdan aldığım fazımı ne yapıyorum arkadaşlar? Buradaki A1 bobin bacağını besliyorum. Tabii ki A1 bobin bacağını besledikten sonra yine buradaki kumanda devresinin C olan common ortak ucunda beslemem gerekiyor. Buradan tekrar bir ek alıyorum. A1'den yine bir ek alıyorum. Bu aldığım ekle de A1'den aldığım ekle de kumanda devresi enerji girişini besliyorum. Yani C common dediğimiz ortak ucumuzu, kumanda devresinin ortak ucunu besliyorum. Tekrar buradan bir çıkış alıyorum. Yani açık kontağımızdan NO normalde open açık kontağından bir çıkış alıyorum. Bunda kontaktörümün A2 bobin bacağına faz yaptığım için faz bağlantısını buraya veriyorum. Şimdi elektrotlarımızı bağlayacağım. Elektrotlarımız gördüğünüz gibi şu kadar bir kablosu var. Buraya 0.75 bir kablo ekleyerek sistemi çoğalttım arkadaşlar. Şimdi buraya üst seviye elektrodunu değil de pardon taban elektrodunu bağlayalım. B bizim taban elektrodumuz. Evet, buradaki B taban elektrodu, L alt seviye elektrodu, U üst seviye elektrodu. Şimdi biz alt seviye elektrodunu bağlayalım.
Şimdi alt seviye elektrodunu da bağladım. Enerji verdiğimde çalışacak mı? Çalışmayacak. Neden? Çünkü şu an kuyuda su yok. Örneğin havuzumuzda su yok arkadaşlar. Taban elektrodunu atıyorum. Ve şu an alt seviye elektrodunu da atıyorum. Sinyal veriyor mu? Vermiyor. Hala yok. Ne diyor? Üst seviye elektrodunu benim görmem lazım diyor. Yani suyun olduğunu tamamen emin olmam lazım diyor. Üst seviye elektrodunu attığımda kontaktörümü ne yapıyor arkadaşlar? Çalıştırıyor. Sistem bu şekilde. Şimdi bir de hani şu an kuyuda su olduğunda motor çalışıyor. Mesela şöyle düşünün. Bir havuz var. Havuzda su olduğunda motor çalışıyor. Bir de havuzda pardon, şu an havuzda su bittiğinde sistem havuzda su bittiğinde motor duracak. Mesela şöyle çıkartayım mesela alt seviye elektrodunu pardon üst seviye elektrodunu çıkartayım. Alt seviye elektrodunu da çıkartayım. Evet, şimdi benim hani motordan istediğim ne? Sıvı seviye rölesinden ben diyorum ki ne? Motorumda kuyumda su bittiğinde mesela motorumu durdur diyorum ve kuyuda su bittiğinde gördüğünüz gibi elektrotları çıkarttım. Elektrotları çıkartınca şu ikisini üst seviye alt seviye motorumu durdurdu. Şimdi bir de ben şunu istiyorum. Diyorum ki ne? Havuzum dolduğunda motorumu durdur diyorum. Bir de onu yapalım arkadaşlar. Şimdi buradaki enerjimizi keselim. Açık kontaktaki enerjiyi alıyorum. Buradaki sıvı seviye rölemin kapalı kontağına bağlıyorum. Evet. Şimdi ben motordan istediğim havuzum dolduğunda benim enerjimi kesmesini istiyorum. Şu an gördüğünüz gibi motorum çalışıyor. Ve ben istiyorum ki havuzum dolduğunda motorum dursun. Şu an alt seviye elektrodunu suya atıyorum. Alt seviye elektrodunu attım suya. Şu an tekrar üst seviye elektrodunu da attığımda motorum duracak. Çünkü artık havuzum doldu. Yani bu elektrotlar arkadaşlar tasarruf size ait. Nereye koyarsanız, yani şu alt seviye B dediğimiz taban elektrodunu en alta koyarsınız havuzun dibine. Alt seviye elektrodunu da yine üst seviye elektroduyla arasına birer metre aralıklarla koyabilirsiniz. Üst seviyede nedir? Atıyorum hani havuzun en üst noktasına, neresine kadar dolmasını istiyorsunuz. Hani şuraya kadar dolmasını istiyorsanız buraya, buraya kadar dolmasını istiyorsanız buraya. Artık o sizin tercihiniz. Elektrotları nereye koyacağınız, havuzun seviyesini ne kadar ayarlayacağınız tamamen sizin tercihiniz. Ben sistemi anlattım. Şu an hani ben tekrar üst seviye elektrodunu çıkarttığımda motorum çalışmadı. Alt seviye elektrodunu çıkarttığımda motorum tekrar çalışacak. Nereye kadar? Üst seviye elektrodunu doluncaya kadar, havuz doluncaya kadar tekrar çalışacak. Şimdi havuzum doluyor mesela arkadaşlar. Havuzum şu an doldu. Alt seviye elektroduna geldi şu an. Alt seviye elektrodunu geçti. Üst seviye elektroduna geldi. Üst seviye elektroduna geldikten sonra motorum durdu şu an. Çalışma prensibi bu şekilde arkadaşlar. <clears throat> Umarım faydalı olmuştur. Like yapmayı unutmayın arkadaşlar. Yorumlarınızı bekliyoruz.